Evet, selamlar. Yazın son aylarına doğru girerken açıkçası seninle paylaşmak istediğim, yapmanı önerdiğim veya yapmamanı istediğim şeyler var. Hani bunları paylaşmak için bir video düzenleyeyim dedim. Öncelikle videoyu yeni görmüş olanlar için kendimden bahsedeyim. Ben YKS 2022 sayısal 1212.si, eşit ağırlık 2472.siyim. Adım Bilgin. Süreçte de videolarımla, tecrübelerimle senin yanında olmak istiyorum açıkçası. Şimdi zaman kaybetmeden sınav öğrencisisin sonuçta. Hemen bir maddeleri toparlayarak seni uğurlayalım. Şimdi açıkçası ilk olarak ben sana molanın öneminden, yani neden mola vermelisin, bu tip şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü artık yani o kadar çok çalışan insan var ki yani sınavın yapılabilirliği her sene artıyor. Şimdi bunu bir kabul edelim. 2018'de kitle ilk defa TYT ile karşılaştı. 2019 biraz daha iyiydi. Hani biraz daha hakimdi. 2020 evet. 2021'de çok zor bir sınav geldiği için orada biraz yapılabilirlik düştü. Ama 2022 YKS'de gördüğümüz gibi yani 2022 YKS 2019'dan pek bir farkı yoktu ama genel olarak kitle olarak daha hazır bir kitle olduğu için bu sınav daha kolaymış gibi algılandı. O yüzden çalışmanın artık daha da önem kazandığı bir döneme giriyoruz. Şimdi sana burada molanın öneminden bahsedeceğim. Çalışma dedim. Şimdi de mola diyorum. Neden? Hemen bir açmak istiyorum. Diyelim sen yüksek tempolarla veya orta tempolarla başladın. İşte atıyorum 6-8 saat aralığında bir tempoyla başladın ki benim önerdiğim de bu. Çünkü 6 saatin altı biraz az kalıyor. 8 saatin üstü de seni ilerleyen zamanlarda çok yoracağını düşünüyorum. Bu yüzden 6 ile 8 saat arası ideal bir zamandır. Hani deneyip kendin de bulabilirsin ideal saatini. Şimdi 6 gün çalışıyorsun. Güzel. 7. güne geldiğinde yorgunluk hissediyorsun. Yani bunu ben de yaşadım. Hatta diyelim 7. gün değilsin. 8, 9, 10'da ya bir şekilde o yorgunluğu hissetmeye başlıyorsun. Hani yenisin yani artık bu sürece yeni yeni başladım. Biliyorum çok da isteklisin. Ben de öyleydim. Hani 10 saat çalışırım diyorsun. 11 saat. Tamam çalışıyorsun. 2-3 gün çalışıyorsun. 4. gün hop gidiyorsun. Şimdi burada önemli olan istikrarını korumak. Hani bir önceki videoda da bahsettim. İstikrarlı bir şekilde devam ederek orta tempolarla devam edebilirsin. Şimdi burada molaya zıplıyorum burada. Şimdi 6 gün çalıştım bu tempolarla. 7. gün mola ver. Şimdi bu moladan kastım da işte şey değil. İşte şöyle küçük konular okuyayım. Ondan sonra geçeyim. Küçük bir deneme yapayım. Ondan sonra mola veririm falan filan. Hani biraz daha az yoracak şeyler yapayım falan diye düşünebilirsin. Ama böyle değil. Şimdi sana moladan kastım şu. Abi o gün kalktın. YKS adına hiçbir şey yapma. YKS'yi düşünme. Neden? Çünkü insan artık bir süre sonra bunalmaya başlıyor. Çünkü sürekli aynı şeyler, aynı tempo, aynı konular, aynı durumlar ve insan beyni artık bir süre sonra sıkılmaya başlıyor. Önemli olan bu sıkılmayı getirmemek. Çünkü bu sıkılma geldikten sonra gerçekten dönülmesi zor oluyor. Birçok çevremde işte 12. sınıftayken arkadaşlarımdan, mezun senemdeyken kütüphane arkadaşlarımla hepsiyle de karşılaştım. Gerçekten çok zorlu bir süreç seni bekliyor. Hani burada moladan kastım, tekrar ediyorum. YKS adına hiçbir şey yapma. İşte ne bileyim sabah kalk git yürüyüş yap, spor yap. Ondan sonra git ne bileyim gitar çalabilirsin, piyano çalabilirsin. Arkadaşlarınla buluşabilirsin, arkadaşlarınla vakit geçirebilirsin. İşte bowling, bilardo bu tip şeyler yapabilirsin. Biz de arkadaşlarımızla yani kütüphane arkadaşlarımızla bilardo, bowling falan oynardık pazar günleri ya da herhangi bir hafta içerisinde belirlediğimiz bir mola günü. Hani kafan Dağılsın biraz. Haftaya deşarj olarak başlamanı kesinlikle öneriyorum. Hani hem verimin de daha çok artacak hem de çalışma isteğin tekrar tekrar katlanarak artacak. Şimdi ilk bahsetmek istediğim şey buydu. Molanın önemi. Şimdi ikinci bahsetmek istediğim şeye gelelim. Şimdi eğer bir dershaneye gidiyorsan şu rahatlığa düşüyor olabilirsin. Ya ben zaten dershanede görüyorum konuları, eve gelirim, tekrarımı yapar, yatarım falan diye bu tip şeyleri düşünüyor olabilirsin. Bu okul senen içerisinde de geçerli olacak. Şimdi ben burada kötü olduğun derslerde, yani kötü hissettiğin, kendini iyi olmadığını hissettiğin derslerde dershanedeki ya da okulundaki hocalardan daha ileride olman. Neden? Çünkü burada YouTube'da önce bir temelini atıyorsun, notlarını çıkarıyorsun, önemli yerlerini görüyorsun. Dershaneye geçtikten sonra sende açıklar kalıyor olabilir. Hani kötü konun olduğu için pek de yatkın değilsin o konuya. Sende açıklar kalıyor olabilir. O açıkları yavaş yavaş işte dershane hocalarıyla, okul hocalarıyla kapatıyorsun ve o konuda gerçekten iyi olmaya başlıyorsun. Burada sana önemli tavsiyemdir. Dershane okuldan önde gitmeye çalış. Onlara bağlı kalma. Şimdi üçüncü olarak bahsetmek istediğim şey de şu. Sen şimdi deneme yapıyorsun ya da yapmıyorsun, bilmiyorum. Deneme rutinin pek yok. Nasıl yok? İşte haftada bir yapıyorsundur veya ayda bir ya da iki ayda bir falan yapıyorsundur ama bu bir rutin olarak değil. Yani işte dershane sana yaptığı kadarıyla, okul sana yaptığı kadarıyla, sen kafana esersen falan. O yüzden tam bir deneme ritmin hani eline alıştırdığın bir deneme ritmin yok. Bu yüzden denemelerin istediğin gibi geçmiyor olabilir. Hani diyelim sen 70 net bekliyorsundur, 50 net geliyor olabilir. Bu çok normal bir şey. Çünkü senin daha elin sıcak değil. TYT gerçekten yani zaman, kondisyon ve çabukluk isteyen bir şey. O yüzden şimdi sana önerim şu. Hani diyelim sen denemeye girdin, 50 net yaptın. Ya ben işte hırslanıyorsun. Bir sonraki denemede 70'e çıkacağım diyorsun. Bir deneme daha çözüyorsun. Yine 50'de kalıyorsun. Bir deneme daha çözüyorsun. Bu sefer 45'e düşüyorsun. Ondan sonra tüm moral, motivasyon bitiyor, gidiyor. Biliyorum, ben de yaşadım bu durumu. Zor bir durum ama burada kendini tutman önemli. Diyelim 50 net yaptın. Kalan 70 soruyu çok iyi analiz etmen lazım. Eğer o analizi yaptıktan sonra üstüne de konularını çalıştıktan sonra yaklaşık bir ay ya da 3 hafta sonra tekrar bir deneme çözmeni isteyeceğim senden. Eğer bu şekilde yaparsan netlerinde hafif hafif artışlarla artık istediğin yere doğru gittiğini göreceksin. Şimdi bir önceki maddede deneme rutininin eksikliğinden dolayı işte birkaç öneri verdim. Yine bunun üzerinde deneme rutinini arttıracak şeyler sana söylemek istiyorum. Şimdi burada temel hatlarıyla buraya giren şey paragraf problem oluyor. Neden? Çünkü işte sınavlarda genelde öğrencilerin zorluk yaşadığı yerler paragraf ve problem. Yani süre kaybettiği yerler buralar oluyor. Şimdi burada işte düzenli rutin bir şekilde paragraf problem çözebilirsin. Ama artık yavaştan deneme ritmini, işte deneme netlerin artmaya başladıkça ben bu rutini çok uygulamanı tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü hani ben 12. sınıf senemde sürekli düzenli olarak paragraf çözen birisiyim ve hani her sabah kalkıyordum, çözüyordum, çözüyordum. İşte 20 soru, bazen 30 soru, son aylara geliyordum. Son aya kadar çözdüm. Bir tek son ay çözmedim. Son ayda da denemelerle ilerledim. Bu bence büyük bir hataydı. Neden? Çünkü her sabah aynı rutin artık beynini sıkmaya başlar. Ben burada sana önereceğim şey paragraf problem çöz. Tamam, çok güzel. Kasım, Ekim, Aralık bu tip aylara kadar çözebilirsin. Ama bundan sonraki aylarda artık biraz daha branş denemelerine Yönelmeni öneririm. Çünkü branş denemelerinde hani yayınlar en kaliteli sorularını gerçekten oraya koyuyorlar ve seni geliştirebilecek alan gerçekten de orası. Ben mezun senemde çözmedim. Paragraf problem rutini yapmadım ve 2021 YKS'de, ki 2022 YKS'nin Türkçesi 2021'den daha zor olduğu söyleniliyor. Ben 35'e 5 yaptım. 2021'de de 31'e 6 yapmış olmam lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şuraya bir yere koyarım o yükseliş farkını. Hani mezun senemde ben paragraf problem çözmedim ama bir eksikliğini gördüm mü? Hayır. Daha büyük katkısını gördüm. Neden? Ben Türkçe denemesi çözüyordum. Artık paragrafta bir yere ulaştıktan sonra paragraf ritminizi kesip araya Türkçe deneme ritimleri koymanız lazım. Aynı şekilde matematikte de bu geçerli. Problem ritminizi de, yani o rutininizi de bir yere kadar götürün. Ardından matematik denemeleri, alan denemeleri, işte matematik geometri ayırıp öyle denemeler bulup hani onları çözebilirsiniz. Burada sana bunları tavsiye ediyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlarımızın, yani öğrenci arkadaşımızın birçok şeyi oluyor işte böyle yayınlar falan, bilgi sarmal 3D, 3, 4, 5 böyle havalarda uçuşuyor. Hani insanın içinde şey kalıyor. Bilgi sarmal çözdüm diyelim. 3, 4, 5 çözemiyorum. İçinde kalıyor. Onu da çözmeye başlıyor. Ondan sonra sayılar çözüyor. İşte üslü sayılar, köklü sayılar. Ondan sonra bir de 3, 4, 5'ten çözeyim diyor. Üslü sayılar, köklü sayılar derken zaten işte Ekim, Kasım ayları geliyor. Sen daha problemlere ulaşamamışsın. Şimdi burada evet, bu çok büyük bir hata. Neden? Çünkü bir kitapla gitmiş, tüm konuları görmüş, ardından ikinci kitaba gerekirse geçmiş bir öğrenciden çok geri planda kalıyorsun. Neden? Çünkü sen daha bir iki kitaptan birkaç konu görmüşsün. Yani birkaç konuyu çözmüşsün ve bir yere kadar gelmişsin ama o adam tüm hepsini görerek senin çok çok ön planına geçmiş. Hani tüm hepsinde bir temel oluşturmuş. Burada o yüzden sana en büyük tavsiyem kaynak deliliğine kapılma. Neden? Çok neden <laughs> diyorum bu videoda ben de anlamadım. Neyse. Çünkü çok kaynak şeyine kapılırsan, o hırsına, bir süre sonra artık sıkılıyorsun ve çözemeyecek duruma geliyorsun. O yüzden bu da önemli bir madde olarak kalsın. Şimdi videonun süresini de çok uzatmak istemiyorum. Hani ben de geçen seneden biliyorum. Yani 45-30 dakikalık videolar oluyordu ve ben çok sıkılıyordum. Yarıda kapatıyordum. Hemen burada sana bilgileri verip kapatacağım videoyu. Beni izlediğin için, dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu süreçte benim yanımda olmak istersen aşağıdan bir yerden ya da şurada çıkan şeylerden abone olabilirsin. Aynı şekilde videoma beğeni atarsan da sevinirim. Bu süreçte sana da büyük başarılar diliyorum. Zorlu bir süreç ama yapacağını ben inanıyorum. Videolarla devam. Hoşça kal.